Efendim aşıkla maşuk makam güzel makamdır. Tabii ki yanmak lazımdır. Eğer beşeri sevdalar için yanarsan derece atlarsın. İşte o zaman ilahi aşkı yakalarsın. Nedir ki dünya derdi? Döner durursun. Hani büyükler der ya, üç günlük dünya. Ama üç günlük dünya için her şeyi sığdırırız. Sanki her gün burada kalacakmış gibi bir stresle doğarız döneriz. İşte stres yaşarız, yolda stres yaşarız, evde stres yaşarız, hissettiririz. Bir daha hatırlayalım. Üç günlük dünya. Aman ne ki? Daha dün doğduklarını hatırladığınız çocuklarınız büyüdüler. Sizlere konser verir hale geldiler. Ah hanım ah! Neydi be? İlk sancısında koştuk doktora. Sancı olduğunu bilmedik ki. İlk önce büyükleri kovdurdular bizi evden. O evin içine giren büyük şeytan, televizyon ona bağımlı yaptı. Muhabbeti unuttuk. Muhabbet sofralarını kurma vakti. Aşk güzel bir makam. Dedik ya bir önceki türküde, öyle bir aşık olun ki ailenize, aşıkla maşuk kıskandıracak olsun. Efendim, kelebeğin ömrü bir gündür. Bildiğiniz üzere şimdi diyebilirsiniz ya bazılarının 5 gün 6 ay yaşayanlar da var ama genelde kelebeğin ömrü bir gündür. Çıkar kozasından hışımlı, hırçın gezer durur. Ağaçtan ağaca, daldan dala konar. Bilmez bir gün ömrü olduğunu. İleride güzel bir kelebek görür. Yanaşır yanına, onunla başlar oynamaya. Ağaçtan ağaca. Yeni oyunlar bulurlar beraber. Gönlüne aşıkla maşuk gibi bir aşk düşmüştür. Şimdi söyleyeyim, seni seviyorum, sonra söylerim. Yine devam eder. Tam zaman. Şimdi burada yok yok sonra söylerim. Akşam olur. Der ki artık yarın söylerim. Yarın halbuki ne o kelebek vardır ne de öbür kelebek olacaktır. Siz en iyisi sevdiğinize şimdiden sevdiğinizi söyleyin. Yarın göremeyecek gibi. Yanmak lazım. Bilmeden, ateşi bilmeden yanmak lazım. O ne ki hocam? Üç tane kelebek çıkar kozasından ve ileride bir ışık görür. Biri gider Ateştir o, bilmez. Der ki o ışık aydınlıktır. İkinci kelebek dayanamaz. Biraz daha meraklıdır. Ateşe gider. O ışık yakıcıdır der. Kanadını yakmıştır. Üçüncü kelebek gider, haber yoktur. Çünkü o daha meraklıdır. Direkt ateşin içine dalmıştır. İşte bizleri biz yapan en büyük değer aşıkla maşuk gibi yanmayı bilmekle geçer. Beşeri yanan ilahi yanmasını da bilir. Efendim sıra